Yönetmek, eğitmek gibi bütünüyle kültüre bağlı bir süreçtir. Yönetim literatürünün tamamına yakını İngilizce kaynaklıdır. Anglo-Sakson kültürünün özelliklerini taşıyan bu dil, Türkçe'ye ve Türk düşünce biçimine önemli ölçüde yabancıdır. Türk kültürünün içinde bulunan hatır, gönül, vefa, sitem, küsmek gibi kelimeleri İngilizce'de karşılığını bulamazsınız. Buna karşılık vizyon, misyon, strateji, plan, program gibi kelimeler de bu dilden alınarak dilimize uyumlandırılmaya çalışılmıştır. Bizde kervan yolda düzülür ama başımız derde girer. Ama yarı yoldan geriye döneriz. Ama zorluk çekeriz ama bizim için önemli olan hareket etmek. Bu nedenle yönetim tarzımızın sonuçlarını Batı metrikleriyle değerlendirmek, buna karşılık yönetim biçimini Türk kültürünün değerlerine uygun oluşturmak gerekir. Türk kültürü sosyal normlarla hareket eden bir kültürdür. Bizde komşuluk, arkadaşlık, ekip üyeliği bağları farklı bir boyutta, Batı kültürünün pazar normlarına bağlı olan keskin çizgileri farklı bir boyuttadır. Batı kültürü bir anlamda mozaik, Türk kültürü ise ebrudur. O sebeple bu toplantıda katılımcılar, Batı kültüründen özenilerek Türkiye'ye uyarlanmaya çalışılan yöntemler yerine Türk kültürünün özünde bulunan yöntem, yol ve yaklaşımlarla çalışanlarıyla ilişki kurmak konusunda cesaretlendirilecek ve isteklendirileceklerdir.